Selamlar. Galatasaray'da transfer dönemi bildiğiniz gibi değil, resmen bir devrime dönüşmek üzere. Yani bu sadece bir oyuncu alım-satım meselesi değil, çok daha fazlası. Kulübün önümüzdeki yıllarını şekillendirecek oldukça cesur bir finansal ve taktiksel plandan bahsediyoruz. Gelin şimdi bu büyük stratejinin şifrelerini hep birlikte çözelim. Biliyor musunuz, her şey Florya'da yapılacak o kritik zirveyle başlıyor. Başkan Dursun Özbek ve hocamız Okan Buruk masaya oturacak ve sadece Ocak ayındaki transferleri değil, kulübün 2026'ya kadar uzanan yol haritasını çizecekler. Yani bu masadan çıkacak kararlar Galatasaray'ın kaderini doğrudan belirleyebilir. Çok ama çok önemli bir toplantı. Şimdi planın ilk ve en önemli kısmına, yani her şeyin temeline bakacağız. Finansal çerçeve. Çünkü Galatasaray'ın atacağı her adım uymak zorunda olduğu bazı katı kurallara bağlı. Bu kurallar olmadan hiçbir hamle yapılamaz.
İşte o kuralların en büyüğü bu. UEFA'nın %70 kuralı. Bu, Başkan Dursun Özbek için adeta bir anayasa gibi. Amaç çok net, borçlanmadan kendi gelirlerinde sürdürülebilir bir başarı yakalamak ve yönetim bu kuraldan kesinlikle taviz vermeyecek.
Peki ekrandaki bu %75 ne anlama geliyor? Hemen açıklayayım. Bu oran, kulübün daha önce yaptığı Uğurcan Çakır ve Singo gibi büyük transferlerin bonservis bedellerinin ne kadarını şimdiden ödediğini gösteriyor. Yani bu, Galatasaray'ın mali olarak ne kadar güçlü olduğunun ve Osimhen gibi devasa hedefler için bile finansal hazırlığının tam olduğunun bir kanıtı. Resmen bir gövde gösterisi. Yönetim bir yandan bu kurallara harfiyen uyarken bir yandan da bütçeyi artırmanın yollarını arıyor. Mesela loca satışlarından elde edilecek erken nakit akışı ya da potansiyel oyuncu satışları gibi hamlelerle özellikle orta saha transferi için gereken o mali esneklik, yani konfor alanı yaratılıyor. Akıllıca değil mi? Tamam, finansal çerçeve oturduğuna göre şimdi hedeflere odaklanma zamanı. Listenin en ama en tepesinde Okan Buruk'un orta sahadaki tüm denklemi değiştireceğine inandığı bir isim var. Hedef, Uruguaylı bir duvar örmek.
Peki, Okan Buruk'un takımı anında bir üst seviyeye çıkaracağına inandığı bu eksik parça kim olabilir? İşte bu soru, o büyük transfer zirvesinin en sıcak, en önemli gündem maddesi olacak.
Ve işte o isim karşınızda. Manchester United'dan Manuel Ugarte. Galatasaray yönetimi bu transferi bitirmek için finansal kurallara da uygun, zorunlu olmayan satın alma opsiyonlu kiralama gibi çok akıllıca bir formül üzerinde duruyor. Ugarte'nin gelişi taktiksel olarak devasa bir etki yaratacak. Düşünsenize, onun o saf kesici rolü sayesinde Lucas Torreira'nın üzerindeki savunma yükü kalkacak, hücuma daha çok katılması için serbest kalacak ve orta sahada geçilmesi neredeyse imkansız bir Uruguay duvarı kurulmuş olacak. Müthiş bir ikili olurlar.
Ve bu transferdeki en büyük kozlardan biri de tam olarak bu. Kulüpteki mevcut Uruguaylı bağlantısı, yani Kaptan Muslera ve Savaşçı Torreira, Ugarte'yi ikna etmek için kilit bir rol oynuyor. Bu bağlantı adaptasyon sürecini de neredeyse sıfıra indirebilir.
Ana hedef Ugarte, evet, ama Galatasaray pazardaki fırsatları da yakından takip ediyor. Şimdi gelin radardaki diğer iki isme, yani olası bir geri dönüşe ve masadaki sürpriz bir yeni yüze bakalım.
Gündeme gelen ilk isim, taraftarın eski sevgililerinden birinin, Sacha Boey'nin olası bir geri dönüşü. Evet, yanlış duymadınız. Bakın, Bayern Münih'e 35 milyon euro gibi rekor bir fiyata satılan Boey'nin piyasa değerinin 15 milyon euroya kadar düşmesi Galatasaray için inanılmaz bir fırsat transferi kapısı açıyor. Okan Buruk'un sisteminde parlayan bir yıldızı çok daha uygun bir fiyata geri getirmek için bundan daha iyi bir zamanlama olamazdı herhalde.
Bir de masada sürpriz bir seçenek var: Noah Lang. Menajerler tarafından önerilen ve Napoli'de aradığını pek bulamayan bu oyuncunun durumu tamamen teknik direktörün değerlendirmesine bağlı. Eğer Okan Hoca evet derse hücum hattına bambaşka bir dinamizm katabilecek bir oyuncu.
Kısa ve orta vadeli hedefler aşağı yukarı bunlar. Ama bir de Galatasaray'ın tüm Avrupa'ya meydan okuduğu, tek bir yıldız oyuncu etrafında şekillenen o devasa büyük bir vizyonu var. Bu rakamın bir an için ekranda kalmasını istiyorum. Tam 150 milyon euro. Bu Galatasaray'ın yıldız golcü hedefi Victor Osimhen için belirlediği iddialı değer. Bu sadece bir rakam değil, emin olun kulübün geleceğine dair çok net bir vizyon. Tabii bu 150 milyon euroluk hedef havadan gelmiyor. Avrupa piyasasında Isak ve Wirtz gibi oyuncular için ödenen dev bonservisler düşünüldüğünde oldukça anlam kazanıyor. Galatasaray, Osimhen kalibresindeki bir oyuncuyla sadece sportif olarak değil, finansal olarak da Avrupa'nın zirvesini hedeflediğini açıkça gösteriyor.
Ama bakın, şu nokta çok önemli. Plan, Osimhen'i alır almaz hemen satmak değil. Tam tersi. Amaç, önce onunla Şampiyonlar Ligi gibi en üst sahnede kupalar kazanmak, sportif başarılar elde etmek, onun değerini zirveye taşımak ve ancak ondan sonra potansiyel bir tarihi satış gerçekleştirmek. Strateji.
Peki, tüm bu parçalar birleştiğinde ortaya nasıl bir yol haritası çıkıyor? Gelin Aslan'ın bu büyük stratejisini son bir kez özetleyelim. İşte Galatasaray'ın dört adımlı master planı özetle bu. Finansal disiplinden asla taviz vermeden temel ihtiyaçları karşılamak. Sonra pazardaki akıllıca fırsatları kollamak. Ve son olarak geleceğin değerini bugünden inşa etmek. Gördüğünüz gibi hepsi birbiriyle bağlantılı çok akıllı bir stratejinin parçaları. Analizimizi üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bir soruyla bitirelim. Bu iddialı planın parçalarından hangisi sizce Aslan'ın geleceği için en büyük etkiyi yaratacak, yani oyunun kurallarını değiştirecek olan hamle olacak? Yanıt, kulübün önümüzdeki yıllardaki yolculuğunu şekillendirecek.